Esin, Şevkat resmen yüzük alıyordu. Yakında Şevkat'ten evlilik teklifi alırsan sakın şaşırma.
Vallahi ben şaşırmam. Zaten şiir çiçek yokken söylemiştim. Bakın ne kadar çabuk çıktı ortaya.
Hadi yine iyisin Esin. Şevkat'in niyeti bayağı ciddi. Yüzük almalar falan.
Ya çok saçma. Yani biz adamla her an kavga ediyoruz.
E olsun. Büyük aşklar kavgalarla başlar.
Ya yok. Eğer gerçekten böyle bir şey olursa yani bana evlenme teklif ederse ben ne diyeceğim?
Hmm, kalbinden ne geçiyorsa onu söyle.
De. İşte onu bilmiyorum ki.
Böyle üç beş koli yumurta satarak biz bu borcu nasıl ödeyeceğiz lan Miço?
Ne yapalım usta? Sen borcu ödeyene kadar artık ben de haftalık almam yani.
<laughs> Oğlum senin haftalığın kurtarsaydı ben de çıraklık yapardım. O öyle olmaz. Toplu para lazım.
Yoksa yine arabayı satmayı mı düşünüyorsun usta?
Var mı oğlum? Kız duyacak.
Esin, ne oldu?
Ya Şevkat benden gözlerini kaçırıyor.
Yapmayı düşündüğü şey için çekiniyordur. Ya, biraz sınıf farkı var aranızda. Bak cesaretini toplayınca teklif edecek, görürsün.
Bana bak. Ben bu vergi borcu muhabbetinden kimseye bahsetmedim. Sen de ağzını kapalı tut ha. Milletin zaten derdi başını aşmış. Bir de sen benim derdimi yükletme. Tamam, Hadi.
Tamam.
Sen nereye la?
Nereye olursa Şevkat. Sabahtan beri boşanma davasından bahsediyorlar. Gına geldi artık. Burama kadar geldi. Gidelim.
Oğlum sen mahallenin muhtarsın. Otur mahallenin başında bekle.
Vallahi Şevkat gidelim. Bazen daraltıyorlar. Daralıyorum.
Daralıyorum.
Ha.
Ha, iyi bari. En azından daralmanın nasıl bir duygu olduğunu biraz hissetmişsindir. Yani bu.
Heh.
Ya bir şey soracağım. Şimdi ben bu benim arabayı sattıydım da sonra Esin de gidip geri getirdi ya.
Evet biliyorum.
Evet. Ya şimdi ben mesela olur da bu arabayı tekrar satmaya kalkışırsam kıza ayıp olur mu?
Hmm. Şevkat haber vermeden yaparsan ayıp olur. Ama bilgilendirirsen saygısızlık etmiş olmazsın. Hayırdır? Neden icap etti?
Ha, yok ya öylesine sordum şeyden değil. Ee, bu ara ben kuantum fiziğine sardım ya. Ondan böyle bir olasılık hesapların peşindeyim yani hani ihtimalleri düşünüyorum.
Kuantum.
Ya kuantum. Kuantum çok başka.
Oo Şevkat, hoş geldin. Nasılsın?
Na, nasıl olak be Şakir abi işte bildiğin gibi yokuş aşağı yuvarlanıp gidiyorsun.
Ya Şevkat, kaçtır davet ediyorum. Gel bir akşam şu restoranda seni ağırlayayım diye. Tamam tamam deyip sallıyorsun.
Tamam abi tamam geliriz şey yapma sen. Şey yapma.
Ee, hatta onu e, bu gece yapak mı? Tamam, ben bu gece senin misafirimi getireceğim.
Nihayet ve Şevkat, çok sevindim. Beklerim.
Şevkat, arabada bekliyorum.
Tamam. Ee, her zamanki kadar getirdim ben yumurtaları. Tamam.
Tamam, tamam. Ben bekle parasını getiririm Şevkat'im, tamam.
Tamam, tamam abi sağ ol.
O Şevkat arıyor. Aa, aç aç.
Ne diyecek acaba? Aç bakalım.
Efendim Şevkat.
Ha Esin selam. Ee, bu akşam seninle bir yemeğe çıkak mı? Seni şöyle güzel bir restorana götür.
Ee, olur, olur. Tabii de hayırdır bir şey mi oldu? Yani sen çıkar mıydın böyle yemeğe, restorana falan?
Ay, yok çok öyle takılmam da. Ee, ya seninle bir önemli bir konu hakkında konuşmam lazım. Yani bir fikrini alacağım. Duruma göre yani sen de hani razı mısın değil misin? Ona göre ben de bir karar vereceğim. Öyle bir konu yani.
Ya. Tamam. O zaman şey yaparız, akşam konuşuruz. Bay bay.
Heh, abi.
Buyur Şevkat.
Ne dedi? Ne dedi? Anlat hadi.
Akşam beni yemeğe davet ediyor. Baş başa.
Ya tamam onu anladık. Başka ne dedi?
Ya işte seninle konuşmam gereken bir şey var diyor. Sana sormam lazım, bilmen lazım diyor. Razı mısın, değil misin? Ona göre hareket edeceğim diyor.
Tamam. Geliyor evlilik teklifi. Kesin evlenme teklif edecek.
Emin misin Gizem?
Evet.
E, yani tabii ki eminiz. Düşünsene baş başa konuşalım diyor. Önemli bir konu var diyor. Bilmen gerekir diyor. Ne olabilir? Sana aşık olduğunu söyleyecek, evlenme teklif edecek. Senin gönlün var mı yok mu yoklayacak. Ona göre davranayım diyecek.
Vallahi bravo Sanem. Şeytanın aklına gelmezdi. Bütün şifreleri çözdün. De sıkıntı şu, ben ne diyeceğim? Bora arıyor.
Ay.
Vallahi hissetti. Efendim Bora.
Akşam yemeği yiyelim birlikte. Seni almaya geliyorum. Bak çok güzel bir yere götüreceğim seni.
E, gelme. Gelme çünkü ben az önce Şevkat'e söz verdim de akşam beraber yiyeceğiz. E, ama şey daha sonra yapalım olur mu? Görüşürüz.
Bu Şevkat çok canımı sıkmaya başladı artık. Alo Ayça, evde misin? Sana geliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.